Antalya İl Sağlık Müdürü Ünal Hülür, koronavirüs aşısının ilk dozunu olduktan sonra nadir de olsa virüs kapılması halinde ikinci dozun, ilk dozdan yirmi sekiz gün sonra yapılmayacağını söyledi. Hülür, hastalık geçiren diğer kişilerde olduğu gibi bu kişilere de yüz seksen gün sonra aşı yapılacağını kaydetti. Çin'den alınan SARS-CoV iki inaktif Sinovac ile Almanya'dan alınan mRNA teknolojisi BioNTech, Pfizer aşılarının uygulanması Antalya'da devam ediyor. on Nisan itibariyle yapılan Covid on dokuz aşısı sayısı, Antalya'da altı yüz bine ulaştı. üç yüz yetmiş iki bin vatandaşa birinci doz, iki yüz elli iki bin vatandaşa ise ikinci doz aşı uygulandı. Antalya İl Sağlık Müdürü Ünal Hülür, koronavirüs aşısının koruyuculuğunun ancak ikinci dozdan on dört gün sonra maksimum seviyeye ulaştığını söyledi. Ünal Hülür, koronavirüs aşısının ilk dozunu olduktan sonra nadir de olsa virüs kapılması halinde bakanlığın rehberi doğrultusunda ikinci dozun, ilk dozdan yirmi sekiz gün sonra yapılmayacağını söyledi. Hülür, hastalık geçiren diğer kişilerde olduğu gibi bu kişilere de yüz seksen gün sonra aşı yapılacağını kaydetti. Hülür, bu nedenle vatandaşların aşı olduktan sonra da maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymasının son derece önemli olduğunu belirtti.